Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine enfes bir tarifle karşınızdayım. Hem sunumu hem de dokusu oldukça güzel bir tarif. Cevizli sünger kek yapacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimize ilk olarak kalıbımızı yağlamakla başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı tereyağı ile kalıbın her yerini güzelce yağlıyorum. Ben bu tarifimde 25 santim çapında kek kalıbı kullandım. İsterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Kalıbın her yerini güzelce yağladıktan sonra bunu şimdi kenara alıyoruz ve kekimizi yapıyoruz. Çırpma kabına ilk olarak 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Şimdi mikserin yüksek devrinde yumurtayı ve şekeri çırparak krema kıvamına getiriyorum. Fırınınızı da bir yandan 180 derece alt üst ayarı açın, güzelce ısınsın. Yumuşak ve kabarık kek yapmanın en önemli püf noktası yumurta ve şekeri iyi çırpmaktır. Bunu lütfen unutmayın. Daha sonra çırptığınız yumurtayı söndürmemek. Sırası geldikçe sizlere diğer püf noktalarını da vereceğim. Mikserin yüksek devrinde yaklaşık olarak 3 dakika boyunca çırptım ve gördüğünüz gibi kıvamı krema kıvamına geldi. Şimdi sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. 1 su bardağı oda sıcaklığındaki sütü ekliyorum. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağını ekliyorum. 1 adet limonun hem kabuğunu rendeledim hem de suyunu sıktım. İlk olarak limonun suyunu ekliyorum. Daha sonra da rendenin ince kısmıyla rendelediğim kabuklarını ekliyorum. Mikseri çok fazla çalıştırmadan malzemelerin şöyle bir karışmasını sağlıyorum. Daha fazla lütfen karıştırmayın ki yumurtalarınızı söndürmeyin. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi kuru malzemelerimizi ekliyoruz. Burada kuru malzemelerimizi de eleyerek ekliyoruz. Böylelikle kek kıvamının hacmi oldukça kabarık oluyor ve kabarınca da kekimiz sönmüyor. 2,5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde eleyerek ekliyorum. Lütfen sizler bu aşamada 2 su bardağı ekleyin. Kıvamına bakarak un ilavesi yapabilirsiniz.
Unu eleyerek ekledikten sonra şimdi 2 paket kabartma tozunu ekliyorum. Onu da aynı şekilde eleyerek ekliyorum. Sonrasında 1 paket vanilya ekliyorum. Kuru malzemelerimizin tamamını ekledik. Mikseri çalıştırmadan malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Sonrasında mikseri düşük devirde çalıştırarak malzemelerimizi çok fazla olmama kaydıyla karıştıralım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu aşamadan sonra artık mikseri kullanmıyoruz. Spatula ile devam ederek kek harcımızı karıştıracağız. Diğer yandan yarım su bardağı cevizi rondodan geçirmiştim. Şimdi onu ekliyorum. Yumurtayı söndürmeden aşağıdan yukarı doğru malzemeleri spatula yardımıyla karıştırıyorum. Ve artık kek harcımız hazır. Kıvamını görüyorsunuz. Yağladığımız kalıbımıza şimdi hazırladığımız harcımızın tamamını döküyoruz. Yumuşacık kabarık bir kek yapmak aslında sanıldığı kadar zor değil. Videomda elimden geldiğince gerekli bütün detayları sizlerle paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Çırpma kabında kalan kek harcının tamamını kalıba koydum. Kalıbı birkaç kez tezgaha vurarak içerisindeki hava kabarcıkların dışarı çıkmasını sağlıyorum. Ve şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. İlk 20 dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. Aksi halde kekimiz sönebilir. 20 dakikanın sonunda kontrollü şekilde pişirin. Piştiğini anladığınız zaman kürdan testine tabi tutabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişti demektir. 35 dakikanın sonunda kekim pişti ve fırından çıkarttım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen servis tabağına kalıbımı ters çeviriyorum. Sonrasında kekimizi kenara alarak soğumasını bekliyoruz. Daha sonra biz üzerine krem şantimizi hazırlayacağız.
Kekimizi kalıptan çıkarıyoruz. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Kalıbımızda da hiçbir yapışma olmadı. Sizlere bir de kekin ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Üzeri için bir su bardağından 2 parmak eksik soğuk sütü çırpma kabına alıyorum. Üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Ve mikserin yüksek devrinde krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Sütün soğuk olması çok önemli. Lütfen oda sıcaklığında süt kullanmayın. Aksi halde krem şantiniz kıvam almaz. Yaklaşık 2 dakika boyunca çırparak krema kıvamına getirdim. Ne çok sert ne de çok yumuşak olmasın. Mikseri içerisinden çıkartıyoruz. Krem şantiyi hazırladıktan sonra buzdolabına koyacağım. Ve kekim soğuduktan sonra hemen süsleyerek servis edeceğim. Sizler de krem şantinizi kekinizi servis etmeden önce hemen koyun ve o şekilde servis edin. Aksi halde buzdolabında bekletmeniz gerekecek kekinizi. Krem şantiyi buzdolabında bir 15 dakika boyunca beklettim. O arada da kekim güzelce soğudu. Soğuyan kekin üzerine buzdolabından çıkarttığım krem şantinin tamamını alıyorum. Krem şantinin tamamını kekin üzerine koyduktan sonra kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Daha sonra üzerinden spatula ile geçerek tamamen düzeltiyorum. Sizler dilerseniz kekinizi borcamda veya küçük bir tepside de yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine rondodan geçirdiğim cevizden koyuyorum. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve artık kekimiz servise hazır. Hemen bir dilim kesiyorum ve sizler için sunuma hazırlıyorum.
Kekin dokusu gerçekten çok güzel. Sünger gibi yumuşacık. Sıradan bir keki adeta bir pasta görünümüne getirdik. Şöyle bir de daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kekin içerisinde hiçbir hamurlaşma yok. Gözeneklerinden zaten ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Hazırlaması çok pratik ve keyifli bir tarif. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.